Lily comes when you stop to call her. Lily runs when you look away. Lily leaves kisses on your collar. Lily, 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 stay. Lily comes when you stop to call her. Lily runs when you look away. Lily leaves kisses on your collar. Lily, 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 stay, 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 stay.
ERGÜN Demir her hafta gerçek sanat dostlarıyla ekranlarınıza misafir oluyor.
Peki Cem Özer olarak bu halk ozanını, bu filozofu, bu lideri oynamak sana kişisel olarak gerçekten ne kattı?
Yani doktor hastayı iyileştirdi diye alkışlamazsın ama öldürünce yuhlarsın.
Yuhlarsın.
O yüzden hani alkışlanma durumu bana hep bir tuhaf gelmiştir.
ERGÜN Demir'in bu haftaki konuğu tiyatro ve sinema sanatçısı ve televizyon dünyasının yıldızı Cem Özer.
Fazla maskeye ihtiyacım olmuyor. E bir de zaten ben sahnede, sinemada, televizyonda yeterince rol kesiyorum. Yani oynuyorum, başka kimliklere bürünüyorum. Hayatımda da başka bir kimliğe bürünmeyeyim. Yani zaman zaman bir bitirim Cem ortaya çıkabilir ve e, ya inanamazsın, bu kadar entelektüel bir adam nasıl böyle kavga ediyor ve birden kamyoncu gibi davranabiliyor.
ERGÜN Demir'le Cem Özer'in keyifli sohbeti Cuma saat yirmi birde B A T V'de.
What he'd found, oh, where can his Lily be?